Selamünaleyküm. Programımıza hoş geldiniz. Bugün e, sahabelerden Hazreti Cafer'le ilgili, Cafer-i Tayyar Hazretleri ile ilgili bazı hadisleri ele alacağız. E, hem kendisi hakkında bazı bilgiler paylaşacağız. Bildiğiniz üzere Hazreti Cafer, Efendimizin amcası, Ebu Talib'in e, ikinci büyük çocuğudur. İlk çocuğu Talip'tir. E, Talip iman etmemiş. Fakat e, ikinci çocuk olarak, e, yanlış söyledim. E, ikinci çocuk Akil'dir. Üçüncüsü Hazreti Cafer'dir. Sonra Hazreti Ali geliyor silsile olarak. En büyük çocuk Talip'tir. Bu biliniyor. Akil ismindeki ağabeyi ve Hazreti Cafer ve Hazreti Ali bunların hepsi iman ediyorlar. Ee, Hazreti Cafer'in bazı hususiyetleri var. Kendi bu manada ona has şekilde. Peygamber Efendimiz bunları şöyle ifade ediyor. Diyor ki, hadisten hem Arapçasını okuyacağım hem de mealini de vereceğiz. Ve burada bazı şifreler de veriyor, öğretiyor bazı hakikatleri de. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, Eşbehe halkuke halki ve eşbehe hulukuke huluk huluki fe ente minni ve men şecereti. Yaratılışın diyor benim yaratılışıma diyor benzedi diyor. Huyun da diyor benim huyuma benzedi diyor. Sen diyor bendensin ve benim diyor şeceremdensin diyor. Yani buradaki şecerem tabiri enteresan bir tabir. Yani soy olarak şeceremdensin dese Efendimizin neslinden gelmiyor. O zaman buradaki şecere tabiri nereden geliyor bu manada bakıldığında? Yani su, e, ecdat boyutuna bağlantı noktasından bakılsa o zaman diğer e, Hazreti Ali'nin de bu manada akrabalık boyutu bulunuyor. Burada Efendimiz başka bir noktayı kastediyor. O noktayı ise diğer bir hadiste açmış. Fakat burada şu noktayı bir ayırmak lazım. Hazreti Cafer radıyallahu anh'ın Efendimiz'e sima olarak da benzediği hadis kaynaklarına geçer. Yani sureti itibariyle Efendimiz'e benziyor. Hatta daha ötede ahlakıyla da benzediği de bu manada rivayetlere geçiyor. Hatta çocuklarından Abdullah bin Cafer'in de Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam çok benzediği yine rivayetlerde geçer. Baba boyutuyla da buradan bir aktarma kısmı olmuş. Buradaki e, şecereden yani ağaçtan meselesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer bir hadiste şöyle açmış. Diyor ki: "Hulikan nasu min eşcarin şette ve hulik ve ve huliktu ana ve Caferun min tînetin vahide." Diyor ki insanlar değişik şecerelerden diyor yaratılmışlardır diyor. Ben ve Cafer ise diyor aynı tıynette yaratıldık. Yani burada aslında Efendimiz Aleyhisselam e, hem hilkat noktası itibariyle söylüyor hem de ahlak noktası itibariyle söylüyor. İkimiz diyor aynı hakikatin diyor aslında diyor birer dalı gibiyiz diyor. Bu kısım burada önemli. Çünkü ağaç hakikatin sembolüdür. Hazreti Peygamber'in hakikati ise hakikat-i Muhammediye'dir. Hazreti Cafer radıyallahu anh'ta da aynı boyuta ait özellikler hayatında bulunduğu için Efendimiz diyor ki sireten ve sureten diyor sen bana benziyorsun diyor. Bu manada diyor yani sadece olay bir fiziksel bir akrabalık meselesi değil diyor. Hakikaten diyor biz diyor birbirimize yakınız diyor. Maddeten de yakınız nesil itibariyle ama diyor ezelde diyor sanki diyor biz diyor aynı ruhun diyor iki parçası olarak diyor yaratılmışız diyerek Efendimiz burada Hazreti Cafer radıyallahu anh ile arasındaki manevi bir akrabalığı, manevi bir yakınlığı anlatıyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam e, evet, herkesi sever ama Hazreti Cafer'i ayrı bir severmiş. Hayber e, bu mana fethinden sonra işte e, tevafuk işte o an Habeşistan'daki bütün sahabeler de Medine'ye geliyorlar, hayatta kalanları. Ve orada Efendimiz Aleyhisselam bu sahneyi gördüğünde şunu söylüyor. Diyor ki Cafer'in gelişine mi yoksa Hayber'in fethine mi daha çok sevindim bilemiyorum diyor. Aslında Hayber'in fethi çok kıymetli bir hadise. Çünkü e, Nadir oğulları kabilesi Hayber'de yaşıyorlar ve onların muana fitnesinden, fesadından kurtuluyorlar. Ama Efendimiz Aleyhisselam ondan daha fazla diyor beni diyor sevindiren hadise var diyor. O da diyor Cafer'in gelişidir diyor. Aslında Hazreti Cafer sadece kendisi gelmedi. Bütün Habeşistan'a giden, hicret eden bütün sahabeler de onlarla, onlarla beraber geldi. Fakat Efendimiz sadece Hazreti Cafer'in gelişine odaklanarak diyor ki onun diyor geliş diyor beni diyor daha çok sevindirdi diyor. Sanki diyor ruhumun diyor aradığı ikinci parçam diyor gelmiş. O yüzden diyor bu manada e, gelişine onu diyor sevindim diyor. Ve Efendimiz Hazreti Cafer'in şehit olduğu durumu söylemekte çok zorlanmış. E, hem eşine hem bu manada çocuklarına. E, ve onları da kendisi sahipleniyor. Ve Hazreti Cafer'le ilgili diğer bir hadis şöyle. Diyor ki Efendimiz Amma ente ya Caferu fe eşbehte halqi ve huluqi ve ente min şecereti leti ene minha kâle kad raditu ya Resulallah bizalike ve emmel cariyetu fe akzi biha li Cafer fe inne haleteha inde ve innemel haletu ummun. Sen ise diyor ey Cafer yaratılış ve huy olarak bana diyor benzedin diyor. Cenab-ı Hak diyor seni diyor böyle diyor benzer olarak yaratmış diyor.
Hatta ayet bir hadise var. Ervahukum eşbahukum eşbahukum ervahukum diyor. Benzerleriniz diyor ruhlarınızdır. Ruhlarınız benzerlerinizdir diyor. Bu manada aslında ruhlarla benzerlik noktasını bir e, ilişkisi olduğunu söylüyor. İşte burada Efendimiz de o noktayı vurgulayarak siret ve suret itibariyle diyor, sen bana benzemen diyor. Aslında diyor temelde diyor ruh birliğimize dayanıyor galiba diyor. Bu noktayı vurgulamış. Hatta buradan şu tespiti de yapabiliriz bir ihtimal. Efendimiz eğer Mute Harbi'ne gitseydi ve orada bizzat kumandan olsaydı belki Efendimiz'e orada bir zarar gelecekti. Belki Efendimiz şehit edilecekti. Efendimizin yerine Cenab-ı Hak onun ruhunun bir parçası hükmünde olan Hazreti Cafer'i bedel olarak almıştır da diyebiliriz. Bu şekilde de bir yorum da yapma e, imkanımız bulunuyor bu ifadelerden. Bunun üzerine Hazreti Cafer e, diyor ki buna razı oldum ey Allah'ın Resulü diyor. Yani diyor sen benim şeceremdensin demesine veyahut da bana huy olarak ve suret olarak benzemenden diyor. Benzeme, e, benzediğimi diyor söylediniz diyor. Ben bundan diyor razıyım diyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselam bir vaka var. Uhud Savaşı'nda e, Hazreti, Hazreti Hamza şehit edildiğinde Hazreti Hamza'dan geriye Umare isminde bir kızı kalıyor. Bir de Yala isminde bir oğlu kalıyor. E, hangi eşinden? Selma binti Umeys'in e, Umeys'in eşinden bu manada bu çocukları kalıyor. Hazreti Cafer'in eşi ise Esma binti Umeys'tir. İşte burada e, çocuk kimin, çocuğa kim bakacak şeklinde bir e, kargaşa gibi veya da bir tartışacak durum olmuş. Hazreti Cafer Hayber'in fethinden sonra gelince e, bu mevzu gündeme geliyor. İşte o zaman da Efendimiz Aleyhisselam şöyle bir tesbih, e, karar veriyor. Diyor ki kıza gelince diyor ben onun diyor Cafer'e bırakılmasına hükmediyorum diyor. Çünkü diyor kızın teyzesi onun yanındadır diyor. Teyze ise diyor anne sayılır diyor. Anne gibidir demiyor Efendimiz Aleyhisselam burada. Doğrudan diyor teyze annedir diye söylüyor. Anne olarak diyor kabul edilir. Annesinden diyor gördüğü bütün her şeyi teyzesi diyor ona diyor gösterecektir diye söylüyor. Burada da bir fıkhi hüküm burada e, veriliyor. Yani ve faraza diyelim ki e, bir kişi bir kız çocuğu e, ortada kalacak olsa teyzesi mi halası mı şeklinde bir ayrım olacak olsa teyzeye verilmesi lazım diyor Efendimiz Aleyhisselam. Teyze burada diyor o sergilemesi gereken diyor bütün ihtiyaçları diyor, onu diyor karşılayacaktır diye söylemiş.
Hazreti Cafer'in bu manada oğlu Abdullah bin Cafer için e, çok cömertmiş, cömertliğiyle meşhur e, ve babadan gelen kalan bir genetik sanki. Çünkü burada bir Hazreti Cafer'le bir hadis var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, Esmehu ümmeti Cafer'ün diyor. Yani diyor ümmetimin diyor en diyor semahatlisi, en cömerti diyor bu manada diyor. Aynı zamanda müsamahalısı diyor, hoş karşılayanı, toleranslısı diyor, Cafer'dir diye söylüyor. Hatta Hazreti Cafer'in ismi Ebu'l Mesakin'miş. Yani miskinlerin babası şeklinde o dönemde, yani sahabeler dönemindeki bilinen bir lakap olarak da aktarılıyor. Nasıl ki Efendimiz eşlerinden Zeynep binti Cahş için Ümmül Mesakin veyahut da e, Zeynep binti Huzeyme'de Ümmül Mesakin lakabı verilmiş. Miskinlerin annesi diye. İşte Hazreti Cafer için de Ebu'l Mesakin lakabı verilmiş. Bu yapı bir genetik yapı mahiyetinde olarak oğlu Abdullah bin Cafer'e de aktarılmış. Hatta Abdullah bin Cafer için kendi döneminde Kutbu Seha adı verilirmiş. Yani sehavetin kutbu manasında. Yani sehaveti herkeste görebilirsiniz ama en cazibeli, en bu manada cezbedici mahiyeti olarak Abdullah bin Cafer'de görürsünüz diye ifade ediyorlarmış o zamanki toplumda. Hazreti Cafer'e Tayyar ismi verilmesinin sebebi bilindiği üzere Mute Savaşı'nda iki kolunun bu manada düşmanlar tarafından kesilmesi neticesinde kesilmesi yine dayanmaktadır. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, kardeşiniz Cafer için bağışlanma dileyiniz. O şehittir ve cennete girmiş, cennette yakuttan iki kanatla dilediği yere uçmaktadır diye söylüyor. Cenab-ı Hak cümlemizi sahabelerin yoluna gidenlerden eylesin. Onları gerek semahatleriyle, gerek cesaretleriyle, gerek bu manada cömertlikleriyle, gerek hak yolundaki dik duruşlarıyla, hayatlarını bu yolda feda etmelerine rağmen davalarından vazgeçmemeleriyle kendi hayatına model kabul edenlerden eylesin. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, evet şeceresinden bir kök olamayız ama dalından bir yaprak veyahut da ağacından bir meyve mahiyetinde Hazreti Peygamber'in hayatını model kabul edip sünnetine, seniyesine uyanlardan olabiliriz. Bu noktada gelişenlerden bizleri de eylesin. Allah rızası için. El Fatiha.